Jetson firması seyahat şeklimizi değiştirmeyi misyon edinmiş ve güvenli kişisel elektrikli hava araçları ile gökyüzünü herkesin kullanımına açmayı hedeflemektedir. Prototipini 2018 baharında tamamlamasıyla ve şimdiye kadar tüketici dostu bir sürüm üzerinde çalışmakla çok meşgul olduğunu ve bu projede sahip olabileceğiniz ve uçabileceğiniz ticari olarak temin edilebilen bir kişisel elektrikli hava aracı olan Jetson One ile sonuçlandığını belirtti. Jetson, 2017 yılında Thomas Patan ve Peter Tenström tarafından kuruldu ve amaçları herkesi pilot yapmak olduğunu belirtti. Jetson, gökyüzü için bir Formula 1 yarış arabasına benzer bir hava aracı ürettiklerini, alüminyum ve karbon fiberden yapılmış, uçması inanılmaz derecede eğlenceli olan güzel ve hafif bir tasarımla ortaya çıkmış olması, eşit miktarda pervane çalıştıran 8 güçlü motoruyla gücüne güç katmıştır. Tahrik sistemi, uçuşu zahmetsiz ve eğlenceli hale getiren muazzam bir güç çıkışına sahiptir. Eşsiz uçuş bilgisayarıyla uçmayı son derece kolaylaştırdığını, sol el ile yüksekliği kontrol edebilirken, sağ el ile yönü kontrol edebildiğini, 5 dakikadan kısa sürede herkesi pilot yapan sezgisel bir sisteme sahip olduğunu belirten firma sahipleri, pilotu koruyan, bir motoru kaybetse bile uçuşu sürdürebilen, otomatik iniş işlevine ve acil bir durumda pilotu korumak için birden fazla güvenlik özelliğinin bulunduğu, yarış arabasından ilham alan bir güvenlik kafesine sahip olduğu belirtildi. Güvenliği ön planda tutan firmanın diğer özelliklerinden bahsedecek olursak, eller serbest gezinme imkanı, acil durumlar için hızlı açılma süresine sahip paraşüt, 3 yedekli uçuş bilgisayarı, lidar sensörlü otomatik iniş sistemi olduğunu belirtebiliriz. Teknik özellikleri ise şu şekildedir. Hava aracının ağırlığı 86 kilogram, maksimum pilot ağırlığı 95 kilogram, uçuş süresi yaklaşık 20 dakika, yazılımla sınırlandırılmış uçuş hızı ise saatte 102 km olarak belirtilmiştir. Piyasadaki ilk ekonomik elektrikli dikey kalkış ve iniş hava aracı olmasıyla ön plana çıktığı, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde pilot lisansı gerekmediğini, 5 dakika gibi kısa sürede uçmayı öğrenildiği belirtildi.